Herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oynayabileceğiniz, arkadaşlarınızla birlikte oynayabileceğiniz ya da böyle ailecek kardeşlerinizle falan da oynayabileceğiniz çok güzel 5 farklı oyun fikirleri göstereceğim. Hadi hazırsanız geçelim. Ama geçmeden önce kanalıma yeni geldiyseniz abone olmayı ve zil butonuna tıklamayı unutmayın. Çarşamba ve cumartesi günleri saat 18.00'da yeni video yayında oluyor. Bildirimleri açın. Hemen bildirim gelsin. Hadi geçiyorum. İlk oyunla başlıyoruz. Evet, ilk oyunumuz Solo Test. Zaten Solo Test'i bence bilmeyen yoktur. Hem eski hem de çok iyi bilinen bir zeka oyunu. Bu şekilde kartları da var. Ne kadar bırakıyorsunuz buradan o karakteri seçmiş oluyorsunuz. Ben çok seviyorum bu oyunu. Rahat taşıyabiliyorsunuz yanınızda. Hani direkt çantanıza atıp bir oyun, canınız oyun oynamak istediğinizde oyun oynayabileceğiniz en basit ve en klasik oyunlardan bir tanesi. Şimdi ikinci oyunumuza geçelim. Ve ikinci oyunumuz XOX oyunu. Yani bir diğer adıyla Tic Tac Toe oyunu. Ben bu oyunu çok seviyorum. Bu da çok böyle okulda falan oynayabileceğiniz güzel oyunlardan bir tanesi. Bu şekilde A4 kağıdını katladım. Çünkü bu kısmıyla sizlerle böyle küçük kartlar yapacağız oynayabileceğiniz. Ya isterseniz çizerek de oynayabilirsiniz ama benim bu yaptığım şekilde de oynayabilirsiniz. Evet, şu şekilde yırttım bir kenarına. Her oyuncuya, yani zaten iki kişilik bir oyun. 6-6 kart, 6-6 kart çıkartacağız. Bu şekilde ortadan ikiye katlayıp kesip 6 tane atıyorum. Evet, bu elimde 5 tane, bunda da 5 tane var. Şimdi X ve O karakterlerimizi yazıyoruz. Evet, şimdi O karakterimiz ve X karakterlerimizi ayırdım ve yazdım. Şimdi bunu 9 parçada karelere ayırıyoruz kağıdımızı. Evet, bu bitirdik bu şekilde. Şimdi oynamaya hazır. Bu oyunda ilk başlayan çok önemli. Mesela ilk X karakterimizi ortaya koyarak başlıyorum. Bu şekilde mesela karşı taraf engel oluyor. Aynı sos oyunu gibi aslında. Mesela bu şekilde. Ve oyun bitti. Tabii bunu iki kişi oynarsanız, tabii ben şu an tek kişi olduğum için tek oynadım. Kendi kafama göre oynadım. Ama iki kişi çok zevkli bir oyun oynayabilirsiniz. Şimdi üçüncü oyunumuza geçiyoruz.
Üçüncü oyunumuz tek harf oyunu. Gerçekten bu oyun çok zevkli. Ben ablamla birlikte hep oynuyorum. Bu oyun çok güzel. Bu oyunda şöyle hemen anlatıyorum. Burada da örnek olarak hazırladım sizler için. İlk olarak iki taraflı, yani iki kişi oynanıyor zaten. Bir harf belirliyoruz. Mesela A harfi diyelim ya da E, fark etmez. Karşı taraf size soruyu soruyor ve siz de cevabı ona göre veriyorsunuz. Yani sadece o kelimeyle cevap verebiliyorsunuz. Mesela örnek, adınız ne? Burada mesela ben E harfi yaptığım için Ece. Mesela soyadınız Ecem. İşte ne meslek yapıyorsunuz? Elektronik mühendisliği. Bu şekilde E harfi ile ilgili sorular mesela E harfi ile ilgili cevaplar veriyorsunuz ve gerçekten bir süre sonra kafanız da karışıyor ve çok keyifli bu oyun. Ben çok eğleniyorum bu oyunu oynarken. Siz de oynayabilirsiniz. Bu da üçüncü oyunumuzdu. Şimdi dördüncü oyunumuza geçiyoruz. Evet, dördüncü oyun fikrimiz kutu oyunları. Kutu oyunları derken ben size bu oyunu göstermek için bu kategoriye <laughs> ekledim. Kutu oyunları diye. Siz de böyle zaten kırtasiyelerde de ucuz, uygun fiyatlı oyunlar satılıyor. Bunu da ben marketten almıştım. Şu şekilde oyunum çok güzel. Gerçekten oyun çok güzel bir oyun. Siz de oynayabilirsiniz. Hem çoklu bir oyun. İki kişi de oynar, 3-4 kişi de oynayabiliyor. Herkes bir renk, bir renkten kaç renk varsa işte buradaki bütün renklerden bir bardak alıyor. Zili var içinde ve burada renkli kartlarımız var. Bu kartlara göre yapıyorsunuz bardaklarınızı. Zaten bu oyunu alınca içindekini okuyarak rahatlıkla oynayabilirsiniz. Bu da bu şekildeydi. Kutu oyunlarından bir örnek. Ve şimdi 5. oyun fikrimize geçiyoruz. Ve 5. son oyun fikirlerim şu şekilde Takas Challenge. Gerçekten çok zevkli oyunlardan bir tanesi. Bunu illa ki Popit'le falan oynamanıza gerek yok. Makyaj malzemelerinizle mesela arkadaşlarınızla falan bu şekilde ya da kalemlerinizle falan değiş tokuşu yaparak oynayabileceğiniz çok keyifli bir oyun. Bunu da tavsiye ediyorum. Bunu da ben kendim yaptım zaten. Kağıdı 3'e böldüm. Bunlar da EVA. Yapışkanlı EVA'ydı. Yapıştırdım. Çarpı bu işaret ve artı işareti. Arttır, tamam ve istemiyorum işareti bunlar. Bu oyun gerçekten çok keyifli. Biz ablamla birlikte Takas Challenge oynarken de videolarımız var. İzleyebilirsiniz. Bu da son oyunumuzdu. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. 5 oyun fikri verdim. Umarım hoşunuza giden olmuştur içlerinde. Beğendiyseniz like tuşuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Buradaki kartlara tıklayarak da diğer videolara gidebilirsiniz. Hoşçakalın, mutlu kalın. Bay bay.